Selamlar YouTube, ben Murat, namı değer İnDePenDent. Arkadaşlar uzun zaman sonra bir video çekiyorum, şu an karşınızdayım. Yeni bir hesapla, yeni bir ekiple, her şey yepyeni baba. Taptaze bir başlangıç. Beni belki aranızda hatırlayanlar vardır, uzun zamandır yoktum. Eskiden bir YouTube kanalım vardı, 1000 küsür aboneydi. Ama kanalım kapatıldı, ihtar atıldı. Neden kapatıldığını tam bilmiyorum. YouTube kuralları ihtarı gibi bir şeydi. Tam hatırlayamıyorum. Kapatıldı. Kanalı şu an bulamıyorsunuz. Kanal komple silinmiş. Videolar gözükmüyor. Ben de yeni bir kanal açmıştım. Şu an gördüğünüz kanal. Bu kanala da 4-5 tane video atmıştım hatta. Ama bazı sebeplerden, sağlıksal sebep olsun, kredi çektim. Bu krediyle hem araba hem motor aldım. Kendime motor aldım. Bizim arabamız yoktu. Eve de araba aldım. Onu ödemek için ekstra mesai kaldım. Normalde 8 saat çalışırken günde 12 saat çalışmaya başladım. Zula'ya vakit ayıramadım. Ekibe vakit ayıramadım. Klana vakit ayıramadım. YouTube'a vakit ayıramadım. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ama birazcık şimdi kendimi rahatlattım. Mesai kalmayı bıraktım. Krediyi de kapatmaya yakınım. Kendime geldim, toparladık vesaire. Bir geri döndüm oyuna, bir baktım baba klan boşalmış. Klanda kimse yok. Sadece bizim kemik kitle diyeceğim 3-5 tane insan var. Onlardan birisi de yanımda. Hatta hoş geldin Emre. Şu an Emre bana eşlik ediyor.
Hoş buldum abi. Nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyi abi vallahi. Yoksun abi bayağıdır ortalıkta.
Tekrardan hoş geldin. Geldik hacı ya işte arkadaşlar, dediğim gibi bir hafta 10 gündür tekrardan Zula oynuyorum.
Hoş buldum.
Yeniden döndüm. Klanı da tekrar toparlayacağız. Tam gaz videolara da başlayacağım. Ben video çekmeyi çok seviyordum. Severek yapıyordum ama dediğim gibi mecburiyetten bırakmam gerekti. Ve videolara baktım, eski videolara. Hani arada çok büyük zaman var. Bir de zaten 5-6 tane video vardı kanalda. Dedim bunları sileyim. Temiz sıfır bir başlangıç yapayım. Çünkü kanalın abonesi de zaten 45. Hani sıfır kanal gibi bir şey aslında. Videoları sildim. Bu ilk video olacak. İlk videoda benim standartımdır. İlk kanalımda da bunu yaptım. Bu kanalımın ilk videosunda da bunu yapmıştım, sildiğim videoda. Hesap tanıtımı yaparım. Çünkü ben bu oyunu oynamıyor olsam bile bu oyunda bir şeyler satın aldım. Yani hesabımı dizmeye devam ettim ve kendime yeni bir ana hesap satın aldım. Yani kendime bir hesap aldım, içine de nakit attım. Oynamıyordum ama hesabı diziyordum. Çünkü oyuna geri döneceğim kesindi. Ben bu oyundan kopamam baba. Ben KBT oyuncusuyum. Ben 2014'ten beri bu oyunu oynuyorum. Yani her şey, sigara bırakılır, bu oyun bırakılmaz. Sigara kullanmıyorum da maksadı anlatmak için söylüyorum.
Hesabı dizmeye devam ettim sürekli. O yüzden beni tanıyan, hani belki aranızda 3-5 kişi vardır. Dediğim gibi 1000 aboneydim. 10.000 falan izlenmelerim vardı videolarımda. O yüzden illaki beni belki aranızdan 1-2 kişi hatırlıyordur. Bu hesabı hiçbiriniz görmediniz baba. Hazır mısınız? Geliyor. Şimdi arkadaşlar, hesapta 500.000 ZA var. Bunun sebebi şu. Benim eski ana hesabım biliyorsunuz KBT'ydi. Yani biliyorsunuz derken bilenler vardır belki. KBT bir hesabım vardı. O hesabı ben ZA karşılığı sattım. Epin aldım. O Epin'le de oyuna para yatırdım. Yani Epin'le de özel teklif aldım. ZA özel teklifi daha çok ZA geldi. ZA karşılığı, yani Epin karşılığı sattım hesabımı. Nakit satmadım. Yani bu ZA'yı ben yatırmadım. Bir anda bu kadar ZA yatıracak maddi gücüm yok zaten. Az önce krediden mrediden bahsediyordum biliyorsunuz. Bu arada ilk video olduğu için baba isterse 30 dakika olsun. Sohbet ede ede. Çünkü özlemişim baba video çekmeyi. Video canlı yayın yapmayı. Sohbet ede ede yapacağım. Emre sen de bodozlama gir kanka sohbetlere kafana göre.
Tamam. Olur abi.
Yani 500.000 ZA var hesapta. Kafamdaki planı da açıklayacağım hani bu ZA'yla ne yapmayı düşündüğümü. ZP yok. Hesap P5. Benim eski sattığım hesap, ZA karşılığı sattığım hesap T8'di. T8 tam kaç level oluyor hatırlamıyorum. Hani P27, 28, 29 oluyordur diye tahmin ediyorum. Yani 127, 128 mi oluyor?
128 oluyor galiba abi.
O civarda bir şey. 125-130 level arası bir hesabım vardı. Satmış olduğum hesap. Yani o mantıkla düşündüğünüz zaman baba 130 level'lık çarı satıp niye 106 level çar aldın diyebilirsiniz. Ona geleceğim. Öncelikle bir profilden başlayalım arkadaşlar. Çok dediğim gibi oyunu bıraktım. Hesabı dizdim. Öyle çok oyunu oynama fırsatım olmadı. Hesabı aldığım gibi KD sıfırladım. KD'yi kastım. 380 maç atılmış sadece. Dediğim gibi çok oynayamadım. Sadece dizdim hesabı. Hani parayı bastık. Girdik. Alacağımızı alıp çıktık oyundan. Oynamadık.
Aynen.
<laughs> Hesap 2.33 KD. 380 maçta.
Çok iyi abi.
Hibrit oynuyorum. Taarruz sinip karışık. Genelde sinip oynasam da rekabette herkes sniper, yani sözde herkes sinip oynadığı için oynayamıyor ama herkes aldığı için mecbur taarruzu daha da abandık. Taarruz oynadık. Normalde sniper'cıyım ben. İsime geleyim. Yani isim bir tuhafınıza gitmiş olabilir. Çünkü NRKZ hani sadece sesli harfler var. Hani ne anlamında diye soruyor olabilirsiniz. Hani çünkü videoya başlarken bile diyorum namı değer İnDePenDent diyorum. Kanalımın ismi İnDePenDent ama oyundaki ismim İnDePenDent değil. Ne ayaksın kardeş sen diyebilirsiniz. De bakayım. <laughs> Arkadaşlar düz İnDePenDent nick'i maalesef alınmıştı. Çok eskiden alınmıştı. Belki ben bile almış olabilirim bu nick'i. Sadece Independent'i. Çünkü 2014
Abi senin eski hesapta kalmış olabilir belki.
yok, eski hesapta İnDePenDent çizgiydi. Düz değildi. Düz İnDePenDent nick'ini diyorum ya, 2014'ten beri oynadığım için belki ben bile almışımdır.
Ha.
Hesabın şifresini unutmuşumdur. Düz İnDePenDent nick'ini alamıyorum. Sonuna bir ünlem koymam, bir çizgi koymam, bir nokta koy, bir şey koymam gerekiyor. O da uzun süre öyle kullandım zaten. İnDePenDent başında çizgi vardı. Sonradan hani düz isim olmadığı için içime sinmedi. Kendime yeni bir nickname aradım. O zaman da Andacan'ı bulmuştum. Tur Andacan'dı hatta benim ismim. Hatırlayanlar belki vardır. Andacan'dan da işte hesabı sattım. Bu ismin açılımı şu arkadaşlar. Okunuşu şu. Narkoz AKA Stanley. AKA diye yazılıyor. AKA diye okunuyor İngilizce olduğu için. Narkoz AKA Stanley. Bu da şuradan geliyor. Ben rap'i çok seven bir insanım. Hatta şöyle diyeyim yani lanet olsun pop yaşasın rap kafasında bir insanım.
<laughs>
Pop'tan nefret ederim. Rap'e hastasıyım. Rap'in hastası bir insanım. Rap derken de New School değil, Old School ciddili yani. Joker olsun, Sagopa Fuat olsun, Ceza olsun, Allame, Hidra, Şehinşah olsun, ne bileyim Sansar olsun. Yani ciddi gerçekten rap diyebileceğimiz rap'i seviyorum. Yani ben şu ankileri rap diyemiyorum. Narkoz AK Stanley'de şu, benim en sevdiğim rapçi Joker. Yani Mete Erpek. Joker'in rap'e başlamış olduğu isim bu arkadaşlar. Yani Mete Erpek rap'e Joker adında başlamıyor. Narkoz AK Stanley diye başlıyor. Bu da bir bilgilendirici bir bilgi olsun size. Bilgilendirici bilgi. Vay ne diyorum ben ya. İşte Narkoz AK Stanley diye başlıyor ama o zaman o dönemde Narkoz adında bir rapçi daha var. Düz Narkoz. Ve diyor ki ya benim nickname'im, takma adım, mahlasım bu adama benziyor. İleride bir gün beni bu adamla hem karşılaştırırlar hem karıştırırlar diyor. Benim özgün bir nickim olması lazım diyor. Joker nickine geçiyor. Ya bugün bildiğimiz Joker adındaki rapçinin aslındaki ilk nickname'i hem yazılışı çok güzel, hem okunuşu çok güzel, hem duruşu çok güzel. Yani şöyle bir baktığında bile hoş duruyor göze. Ve benim de en sevdiğim rapçi olduğu için bu nickname'e geçtim. Artık bu isimde takılacağım uzun bir süre. Değiştirmeyi düşünmüyorum. 8 dakika, 9 dakika oldu bile video. Yavaştan hesabın içine geçelim. Uzun bir video olacak dediğim gibi.
Aynen abi.
Ben zevkindeyim baba, özlemişim. Arkadaşlar, şimdi ben bu hesabı niye satın aldım? Benim uzun zamandır istediğim eşsiz dolu bir çardı. Videolarımı önceden belki izleyen aranızda dediğim gibi birkaç kişi vardır. Bu durumu biliyordur. Hemen lafı uzatmayacağım çünkü çok uzattım zaten. Hemen özelleştirmeye girelim.
En alttan başlıyorum arkadaşlar, tamam mı? Şimdi hesapta VIP var. Onu da bir göstereyim hatta hemen girmeden. VIP hesabı aldıktan sonra bir yıllık çekmiştim. 5. ayda hesabı aldım. 4 aydır ben de. 5. ayın 17'sinde bitiyor. 5. aya kadar VIP'm var. O yüzden desen sıkıntım yok VIP desenler. Arkadaşlar 2019 tam set. Tam set dediğime bakmayın. Önemlileri var yani. Önemli değil 2019 benim için. Bak, başlıyor. ZSL1 tam set arkadaşlar. ZSL1'de ZSL3 ve 4'e göre 5 tane skin var. ZSL 3 4'te 4 tane skin var. 1 ve 2'de 5'er tane skin var. Ama bıçakları yok. ZSL 1 ve 2'nin bilenleriniz vardır. 1 ve 2 tam set gördüğünüz üzere. Geldim 3 tam set, 4 tam set, ZSL 1, 2, 3, 4 hepsi tam set. Devam ediyorum. Şurada bir kadınlar günü görüyorsunuz. Ama Kar 98 yok gibi duruyor. Ve yoktu da ben bu hesabı aldığımda. Karı ayrıyetten satın aldım. Kar burada. Yeni kadınlar da tam set var. Ayrıca bu hesapta Çeytak'ta ZVC desen vardı. Benim satmış olduğum çarın da AWP'sinde ZVC 2018 vardı. O AWP'yi ben kendime attım. Kendi hesabımdan gönderdiğim için bana tuzluya patlamadı. Sadece transfer ücretini attım. Dedim ki şimdi Çeytak ve AWP'si var. La baba bunun da setini tamamlayayım dedim. Yani kıyacağım paraya çünkü ben bu hesap çok özene bözene dizeceğim bir hesap olacak diye gittim.
Ömürlük.
Glock ve M4'ünü de satın aldım. AWP'yi kendimden attım. Şu 3 deseni ayrıyetten bu hesaba satın aldım. Onun harici hesaba iyi bir za yatırdım. Bu za dediğim gibi ben yatırmadım. Bu za hesap satışından geldi. Bütün 100. yıl desenleri aldım baba. Yani 100. yıl klanının sahibiysen bu desenler olacak. Kusura bakmayacaksın. Bunlar olacak. Dizdik baba 100. yılları da temiz. Zaten yani sürekli elimde bırakmıyorum yani. Yani hesabın özelleştirmeleri mükemmel. Sonra baba sınırsızlarına gelelim. Meta olan çoğu şey sınırsız. Ki bu hesaba sınırsızları da hiçbiri yoktu. Yani şurada gördüğünüz bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6'sı da sınırsız değildi bu hesapta. Yani FNFL, M4, AUG hiçbiri. Bunların 6'sı da sınırsızı yoktu neredeyse bu hesabın. Yine satmış olduğum hesaptan ben buraya transfer ettim. O hesabın sınırsızlarını ben buraya aktardım. Yani ben bu hesabı ucuza aldım yani normal ederinden. Tabancalarım 3 tane tabancada sınırsız. M93 Glock, Deagle. Bıçağım 2 tane bıçak sınırsız. Bombam da sınırsız. Ekstra olarak da sadece çelik yeleğim sınırsız. Ekstralar hallolur. Nasıl hallolur baba? Ekstra kasası geliyor ZP ile. Alırsın çıkartırsın. Bu dert değil. Yani hesap full sınırsız. Bak 1, 2, 3. 3 tane Meta Taarruz. 2 tane Meta Sniper.
Ayrıyetten ben bu hesaba sadece Quantum Plus için, ki çok önemli artık bu devirde rekabet oynadığın için hani ne kadar can azalttığını söylemen gerekiyor takım arkadaşlarına. Sadece Quantum Plus için bile biliyorsunuz özel teklifte geliyor. Mesela sallıyorum, şu an fiyatı aklımda değil. 3 tanesi 400 lira örnek. Gittim baba, bütün böyle maaşı bastım yani. Deli gibi özel teklif geldikçe aldım. Yani geliyor 3 tane, alıyorum açıyorum. Aradan 4 gün geçiyor. Bu sefer 5 tane geliyor. Alıyorum açıyorum baba. Kıydık paraya. Bastık parayı. <laughs> Geldikçe alıyorum. Geldikçe alıyorum. Bütün metalara çıkarttım. Mesela AUG. Geldim AUG'a. Düz Quantum Plus'ı çıkarttım. Ki önemli değil. Düz olsun, renkli olsun, Quantum Plus olsun da. Geldim baba.
Gerisi önemli değil.
M4'e galiba 2 tane. Evet, 2 tane çıkarttım. Şeker ve mor. Şeker kullanıyorum bunda. Çünkü AWP'de de şeker var. Set oluyor. 2 tane de M4'te var. Sonra devam edelim. AWP demişken AWP'ye gireyim. Bunda da şeker 3 tane var. Ben bunda da şekeri kullanıyorum. Şu 3. set. Çünkü M4'te set olsun diye. Aynı deseni taktığım için şuradan göstereyim size. M4'te set olsun diye ikisine de şeker takıyorum. Yoksa benim en sevdiğim Quantum Plus düz Quantum Plus standartı. Ben Quantum'un da en çok siyahını severim. Mesela düz. Her şeyin standartını seviyorum. Ama burada şeker takıyorum. M4'te set yapmak için. 3 tane AWP'de var. Sonra baba kara geldim. Karda Cehennem Quantum Plus var. Kar 98'imizde de var. Geldik baba. FNFL Pro meta silah değil benim gözümde. Meta hani bu. Quantum Plus MPT'de de var. Momentum. Ki ben bunu çok beğendim bu arada. Yani renkli Quantum Plus'ları genelde sevmem. Yani ben standart seviyorum. Bu gerçekten çok hoşuma gitti. Ve bu hesabın ilk Quantum Plus'ı. Ayrıyetten bir özel yanı da var. Tek attım. İlk açışımda MPT çıkarttım. Yani bu Quantum Plus benim için özel bir de. Devam ediyorum baba. RSS1. Oyunun yeni metası. Herkes biliyor. Baba za ile alınıyor. Hayvan gibi bir şey. Baba buna da çıkarttık. Acımadık, buna da çıkarttık. <laughs> Muzzle Plus. Bir tek meta diye söyleyebileceğim ve Quantum Plus'ı olmayan tek silahım MSR. Buna çıkartamadım. Bu da nazar boncuğumuz olsun. Olur o kadarcık. Olmayı versin baba bunda da yani. Çok önemli değil.
O kadarcık olacak abi.
Ama çıkartmaya çalışacağım. Bunda bu arada hiçbir şey yok adam akıllı. Bak bir tane deseni var. Ama o da baba desen. Razer. Üst eklentileri yok mesela. Hiç yok baba üst eklenti. O kadar yani. Bunda da hiçbir şey çıkartamaması işin şakası bir yana. O kadar deste kasa bir şeyler açtık. Hesap bu şekilde beyler.
O, hatta Leon 1'i de göstereyim ya. Leon 1 de meta sayılır yani. Bunu unutuyordum. Leon 1'de de 2 tane Quantum Plus'ım var arkadaşlar. Yani dediğim gibi meta olarak bütün silahlarımda var. Bir tek MSR'ımda Quantum Plus yok. O da dediğim gibi nazar boncuğu olsun. Hesabım bu şekilde. Onun harici şimdi klana gelelim. Dediğim gibi ben oyunu bıraktım, geri döndüm. Geri döneli de bir hafta 10 gün oluyor. Tekrardan video çekmeye başlayacağız. Ekipçe kasılacağız. Mükemmel hayaller kuruyorum ben. Bir baktım baba klanda kimse yok. Herkes oyunu bırakmış. Oyunu bırakmışlar ama hala sohbet ediyoruz arkadaşlarla yani. Hani WhatsApp grubundayız. Ben tekrar başlarım diyen var, başlamam diyen var falan filan. Biz 3 kişi geri döndük oyuna. Sadece 3 kişi. Adem, Emre, ben. Bir de Nizam var. Nizam'ı saymıyorum çünkü bilgisayarı yok onun. İnternet kafeye gidip bizde takılıyor. Yani oyunu tam sayamıyorum çünkü sürekli yanımızda değil ister istemez. 3 kişi bu klana geri döndük. Bir haftadır işte birkaç kişi aldık. Yeni üyelerimiz var. Klanı tekrardan toparlayacağız. Yani Turkish Arrow klanını eski günlerine kavuşturacağız. Ya baba şu logolu bir klan parçalayacak ortalığı, emin olun. Bizi eskiden bilenler biliyordur zaten şu logoyu. Geri döndük. Acımayacağız. Böyle tabii canım hiç.
Acımak yok diyorsun yani.
Arkadaşlar ilk videom bu kadardı. İlk videomda hesap tanıtımı yapmak istedim. Çünkü bu bir adet haline geldi. İki kanalda da aynısını yaptım. Bir de hani benim hesabımın hangi hesap olduğunu bilin. Yani şöyle düşünün. İlk videoyu rekabet açacağım. Baba desenlerimi, hesabım kaç level, rankım ne, KD'm ne, ben sniper mı oynuyorum, taarruz mu bilmiyorsunuz. Benim hakkımda hiçbir şey bilmeden videomu açıp izliyorsunuz. Onun yerine dedim ki hesap tanıtayım. Hesabımın nasıl bir şey olduğunu bilin ki. Mesela maçta elimde ZSL 3 var örnek veriyorum. Oynuyorum. Bir anda ZSL 1 aldım mı? Ha bu da vardı lan bu adamda. ZSL 1'den 4'e kadar tam set var diyebilin diye hesap tanıtımı çektim ilk videoda. Hesabımın nasıl bir hesap olduğunu bilin. Bu hesaplarla videolar çekeceğim. Bu hesap benim tek hesabım. Ya tek hesabım derken iki hesabım var da diğerini oynamıyorum, kullanmıyorum. Yatıyor şu anlık. İkinci klanımı üzerine yaptım. Hatta güzel aklıma geldi. Onu da göstereyim arkadaşlar. Benim klanımın eski logosunu ben yansın istemedim. Hani eski logosu da benim için çok önemli. Yazamadım lan. Yazamamışım hatta. Nova Turan. Şu klan da benim klanım arkadaşlar. Bu klanın üstündeki klan başkanı hesabı da benim ikinci hesabım. Öyle boşta duruyor şimdilik. Bu logoyu da çok mükemmel bir logo. Zaten bu logoyla biz şanımızı yürüttük. Sonradan bu özel logoya geçiş yaptık. 10. yıl logosuna. Bu logonun kaybolmasını istemediğim için sıfırdan bir klan açıp o klana bu logoyu aktarıp ona da ikinci hesabımı başkan yaptım. O klanda bende kalsın diye gibisinden.
Ya ilerleyen vadede belki akademi klanı olarak bile kullanabilirim yani. Klan şartlarını da söyleyeyim arkadaşlar. Şu anda tekrardan doğuş, toplanış aşamasında olduğumuz için öyle çok yüksek şartlar istemiyoruz. Hani 16 yaşın üzerinde olsun, konuşma tarzı, üslubu yerinde olsun. Yani iki lafın birinin küfür olmasın, ne bileyim egoist olmasın. Yani insan olsun yeter babacım yani. Yani nefes alsın yeter derler gibi. 16 yaş üstü olsun. Ama bir de klan tagı zorunlu bizim burada. Yeni gelen arkadaşlar daha yeni geldikleri için klan tagı yapmadılar. Klan tagımız Tur. T ve R'si büyük, U'su küçük. Ortada bir çizgimiz var. İsim. Klan tagı zorunlu. 16 yaş üstü istiyoruz. Level önemli değil baba. 60-70 level olun gelin. Dert değil. KD'niz yani 0.80 0.90 değilse dert değil yani 1.10 1.20 bile olur. Maksat sohbet edeceğimiz, konuşacağımız, ekipçe oyun oynayabileceğimiz bir ortam yaratmak. Çünkü benim bu YouTube'a başlama sebeplerimden biri zaten bu. Bu oyunun kitlesi bitti bitecek. Kitle kalmadı. Bu oyunu oynayan gerçekten çok az insan kaldı. Eskiye kıyasla söylüyorum bunu. Ya belki bana katılırsınız, katılmazsınız. Ben öyle görüyorum. Yani sunuculara bak baba, bir tane sunucu dolu şu anda. Çünkü herkes rekabet atıyor, onun farkındayım ama sonuçta bir tane sunucu dolu. Önceden 70-80 tane sunucu vardı ve hepsi doluydu ağzına kadar. Şu an 7 tane sunucu kalmış ve bir tanesi dolu. Oyuncu yok baba sunucuda, oyunda. O yüzden ben de bu oyunu oynayan insanlarla bir araya gelmek istiyorum. Klanıma gelmeseler bile Discord'uma gelsinler. Bir ekip kuralım, bir topluluk kuralım istiyorum. O yüzden açıklama kısmında Discord hesabım olacak. Ya pardon, Discord. Aynen Discord hesabı bırakırım. Ya beni eklerseniz sizi gruba öyle alırım. Direkt Discord'u bırakmak mantıklı olmayabilir. Şimdi bir aklıma geldi de. Discord ismimi bırakırım. Beni eklersiniz. Sizi Discord'a alırım. Klana gelmek istiyorsanız klana alırım. Beraber takılırız, oyun oynarız. Bu kadar arkadaşlar. 20 dakika oldu video. Daha da uzamasının bir mantığı yok. Konuşacaklarımızı konuştuk zaten. Bundan sonra videolar tam gaz gelmeye devam edecek. Aha lan, oyunda GM gördüm uzun zamandan sonra. Dur, benim odağım kaydı. <laughs> Çok uzun zaman sonra GM gördüm. Hala oyunla ilgilenen 1-2 kişi var demek ki. Bu mutlu edici bir şey. Bayağıdır denk gelmiyordum. Neyse. Nerede kalmıştım? İşte öyle. Like atın, videolar gelecek baba. <laughs> Unuttum baba, GM görünce kafa yandı.
Heyecanlandı.
Hey ya abi bayağıdır görmüyordum hacı. GM denk gelmiyordu bayağıdır. Ya bayağıdır gelmiyor derken bayağıdır oyun oynamıyoruz zaten.
Abi çok uzun zaman oldu.
Denk gelmez de.
Aynen.
Oyun oynadığım zamanlar da gelmiyordu. Neyse arkadaşlar o kadar. Like atmayı, yorum bırakmayı. İlk video olduğu için etkileşim önemli. Hani bir ufak da olsa bir yorum bırakırsanız, bir like atarsanız çok mutlu edersiniz ki daha fazla insana ulaşalım. Daha fazla bir insana dokunabilelim ki daha fazla insanı Discord'a çağırayım ben. Büyük bir topluluk kurmak istiyorum. Yani benim Discord'uma giren adam Zula oynamaya gelsin baba. Discord'a gelsin. Beyler rankım elit, gelecek var mı desin. Hep beraber takılalım. Yani ayrı ayrı takılmayalım. Zaten oyunda kitle kalmamış. Oyunu oynayan adam kalmamış. Bari birleşelim kafasında bir insanım. O yüzden ne kadar çok etkileşim olursa o kadar fazla insanı yanımıza çekeriz. Bu da benim işime gelir, sizin işinize gelir. Hep beraber takılırız beyler. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.